Benim adım Cafer. Boyum 1.10. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugüleyi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Mana Pınarı'ndan Hasi Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalleden Avidin'in Mehmet. Samsun 216 ve Parlament'i severim. Doğumun bir atışı vardır. Sağlığınız için, yeni rakı için. Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim. Atilimi namazgah dağlarında geçiriyorum en sevdiğim araba murat 131 tekno ve kemençeye bayılırım zafer mekanım yeni mahalle lakabım 35'lik rakı en sevdiğim hocam ilkokulda kenan hocam en sevdiğim komedyen yeni mahallede michael ben, ben, ben. dalak giymeyi severim en henüz olduğum şey tek sigaramın istenmesi Channel, channelda pis işler benim adım Cafer. Alayınıza gider. Korkun benden. Senden mi Cafer? Evet benden. <laughs>